Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmandır, Rahim'dir. Ali İmran suresindeyiz. Bahil, cimrilikle ilgili yapı, durum, özellikler üzerinde duruyorduk. Öyle ki ayetlere değinecek olursak şunu görüyoruz. Cimrilik, bahil olmak, hep almak, biriktirmek, vermemek, harcamamak, infak etmemek üzerinde tutum, düşünce sergileyenler Allah'ın kendilerine verdiği bu fazileti böyle yaparaktan, hep tutaraktan, infak etmeyerekten, vermeyerekten kendi lehlerinde hayırlı olacağı hesabına varmasınlar. Bu aksine şerli bir durum ortaya çıkaracaktır. Hatta mezardan kalkış günü o Allah'ın kendilerine verdiği fazileti harcamayanlar, tutanlar, vermeyenler, sürekli alanlar, onlar hepsi boyunlarına dolanacak tavuk gibi ve şunu da öğrenmiş olacaklar. Bütün bu faziletler, verilen nimetler, semavatta ve arzda, kendi vücudumuz, varlığımız hepsi miras olarak Allah'a kalacaktır. Ve bu cimrilerin yaptıkları amellerden Allah elbette haberdardır. Ve bu cimrilerin ortaya saçtıkları sözler var. İçlerinde taşıdıkları fikirler var. Diyorlar ki biz Allah'ın böyle bizim malları biriktirmemize, sürekli tutmamıza, harcamak istemememize takıntısı var. Demek ki Allah fakirdir. Zengin olan biziz. Hani Allah her şeyin sahibi, fazilet sahibi, fazlalık sahibi. Öyleyse niye bizim zengin olmak istememize, zenginliğimizi sürekli artırmak, korumak, ilerletmek istememize karşı çıkıyor da verin verin sürekli diyor. Demek ki Allah fakir. Allahu Teala diyor, böyle konuşmalarını duyduk. Hepsini yazdık. Ve böyle konuşaraktan, piyasa yaparaktan tüm dünya kamuoyunda kendi fikirlerinin haklı olduğunu herkese, insanların çoğuna kabul ettirerekten nebilerin Allah'tan aldıkları kanunları insanlara bildirmesinin önüne geçmesinin, buna katletme diyoruz. Gerçek dışı sahtekarlıkla, yalanla, şeytan dürtüsüyle Allah fakirdir, zengin olan biziz. Sürekli biriktirin, koruyun, tutun, vermeyin. Böyle bir algı yapmaları, bu sahteyle gerçek dışı yapı oluşturmaları, insanları da korkutmaları, kendileri korkak olduğu gibi böyle bir piyasa yapmaları sonucunda Allah kanunlarının etkisiz hale getirilmesi imtihan dünyasında ve nebileri de tabii ki burada fiziksel olarak değil, istiare olarak, mecaz olarak katledilmeleri. Yani nebilikleri artık hiçbir işe yaramıyor. Nebilerin dedikleri insanlarda bir etki oluşturmuyor. Çünkü bunlar piyasayı ellerine avuçlarına almışlar. Her türlü siyaseten, sanatan, eğitim, yapı taşlarını oluşturmuşlar. Cimrilik üzerine ve onu ahlaki ve değerli olarak öğretmişler. Bakıyorsunuz siyasetçilerin, sanatçıların, medyada konuşanların bütün fikir temelleri, ahlak temelleri bu cimrilik üzerine. İşte böylece nebilerin ve dedikleri kanunların bir geçerliliği bunların sahte, gerçek dışı dünyasında kalmıyor.
Ve onlara şöyle diyeceğiz Allahu Teala diyor. Yakıcı azabı tadın bakalım. Tadın çünkü siz dünyadayken bu ateşi hazırladınız. Takdim ediyorsunuz, sunuş yapıyorsunuz. Öyle bir sunuş yaptınız ki berbat bir sunuş. Ve o berbat sunuşun da nasıl sirayet ettiğini bizzat kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ve şunu da iyi bileceksiniz ki Allah bu yaptıklarınızdan ötürü kişisel bir hırs gütmeyecek. Sadece kurduğu düzen icabı ne yapılıyorsa onun sonucu ortaya çıkıyor ve siz de böyle yaptınız, onun sonucu ortaya çıktı. Kullarına karşı Allah kesinlikle yanlış yapan bir zalim değildir. Cimrilik ve cimrilik üzerine tutum ve davranışlar üzerinden gittikten sonra iki ayette devam edeceğiz inşallah. yüz seksen üç ve yüz seksen dört. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine galu ve bu cimrilikle ilgili tutum sergileyenler şöyle söylüyorlar. İnnallâhe ahide ileyna. Allah bizimle ahitleşti. Allah bizimle sözleşti. Ve şu hükme varıldı. Ella nü'mine li rasulin, inanmayacağız. İnanmak zorunda değiliz. Bir rasule, gelen bir haberciye, kanun bildiriciye. Hatta ye'tine bi kurbanin tekuluhun nar. Bize bir kurbanla gelecek ve o kurbanı da bir ateş yiyecek. Tekrarlayalım şimdi baştan alırsak. Bu cimrilikle ilgili görüş beyan edenler, ileri geri konuşanlar yine şöyle söylediler. Şimdi işlerine gelmediği için verin, Resul onlara verin diyor. Bunlar da vermek istemiyorlar. Vermek istemedikleri için bahanelerin arkasına saklanmak istiyorlar. Diyorlar ki biz Allah ile bir ahitleşme yaptık. Bir, e, bize bir Resul geldiği zaman yanında bir de kurban gelmesi lazım. Kurban Allah'a yakınlaştırıcı element demektir. Kurban kesiyorsun, Allah'a yakınlığını bildiriyorsun. Bir alamet. Bize bir Resul gelecek, yanında kurbanla beraber gelecek ve o kurbanı da bir ateş yiyecek. Böyle bir şey oldu mu? Olmadı. O zaman sen sürekli ver ver diyorsun. Niye vermek zorundayız ki? Biz seni yani niye ciddiye alalım ki? Senin bir geçerliliğini Allah ile ahitleşmemizde yok. Bunu demek istiyorlar.
Onlara şöyle söyle diyor Allahu Teala Muhammed Resul'e. Kat ca'akum rusulun min kabli bil beyinat. Şimdi siz böyle diyorsunuz ama gerçekten size önceden kanun bildiriciler, rasuller geldi. Bil beyinat, apaçık delillerle o dediğiniz ateşin yediği, yani kurbanla beraber ateşin yediği şekilde artık açık anlaşılır delillerle geldi. Ve billezine kultum, dediğiniz gibi, dediğiniz şekilde size Rasuller gerçekten geldi. Yalan konuşmuyorsunuz yani. Felime kateltumuhum in kuntum sadikin. Öyleyse onları neden katlettiniz? Eğer doğru söylüyorsanız. Şimdi tekrar altını çizelim değerli kardeşler. Buradaki katletmek, öldürme fiilini gerçekleştirmek demektir. Kur'an-ı Kerim'i elimize aldığımızda, Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen nebiler, Muhammed Nebi, Musa Nebi, İsa Nebi, İbrahim Nebi, Nuh Nebi, Adem Nebi, hepsini sayabilirsiniz. Hiçbir tanesi katledilmedi. Gerçek anlamda öldürülemedi. Buradaki katil kelimesinin bu sebepten ötürü sözlükteki anlamını tekrar okuyalım isterseniz. Katil kelimesi asıl itibariyle ruhun cesetten çıkması anlamındadır. Anlam itibariyle mevt kelimesine benzer. Ancak öldürme eylemini gerçekleştirenin fiili dikkate alındığında katil, katil hayatın yok olması itibara alındığında ise mevt denir. Yani bunlar katillik yapmak istediler. Öldürmek istediler. Ve yine Kur'an-ı Kerim'deki misallerinden yola çıkacak olursak, yine bu surenin yüz kırk dördüncü ayetinde şimdi o ölür veya e, efe in mate, bak ölür ev kutile öldürülürse en kaleptum ala aqabikum. Şimdi o ölür veya öldürülürse siz gerisin gerisiye dönecek misiniz? Soruluyor. E, diğer bir ayette Enfal on yedi felem tektuluhum velakinnallâhe kateltum. Onları siz öldürmediniz ama onları Allah öldürdü. Enfal on yedi. Yine Abese on yedinci ayet. Şöyle kutile e, kutile insanu ma ekferhu. Canı çıksın o insanın ne kadar da nankördü. Bakın buradaki kutile. Gebersin anlamında. Ölsün. Yine Zariyat suresi onuncu ayet. Kutilel e, harrasun. E, kahrolsun o yalancılar. Beddua. Şimdi burada diyor, bakın okuduğum e, lügat, Müfredat Ragıp el İsfahani, bundan kelimelerin anlamına çalışıyorum. Devam ediyoruz. Buradaki kutilel e, harrasun, kahrolsun o yalancılar. Bazılarına göre diyor ayette geçen kutil lafzı sözü edilenlere bedduadır. Bu bedduanın Allah'tan olması ölümü gerçekleştirmesi anlamındadır. Yüce Allah'ın fektulu enfusekum, yani kendinizi öldürün. Bakara suresi elli dördüncü ayetler. Bunda durduyduk. Bu ayetin anlamı şudur. Bir kısmınız bir kısmınızı öldürsün. Diğer bazılarına göre ise nefislerin öldürülmesinden kasıt şehvetleri bertaraf etmektir. Allah'a olan teslimiyette benliğimizin çıkarlarını bir kenara bırakıp onları ortadan kaldırmak. Buradaki durduğumuz noktada nebilerin, rasullerin katledilmesi, Allah'ın kanunlarının bir gayri hak, gerçek dışı, sahte argümanlarla ortadan kaldırılması, sahtenin gerçeğin yerini alması anlamında düşünüyorum. Tabii ki bunların altını dolduraraktan kafamdan ekleme çıkarma yapmıyorum. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman hiçbir Resul Nebi katledilmedi. Buradaki katledilmenin kasıdının böyle olduğu anlamında. Yani Allah'ın dediğinin yerine kendi yalan yanlış dediklerini geçirmek, üstün tutmak ve Allah'ın dediğini, Rasullerini, nebilerini ortadan kaldırmak. Ve yine bir başka örnek, e, kateltul hamra bil ma, şaraba su kattığımdan kasıt şarabı öldürdüm. Yine aynı şekilde kateltu fulanen ve kateltuhu, falanca kişiyi aşağıladım anlamında falanca kişiyi öldürdüm. Aşağılamak, itibarsızlaştırmak, etkisiz hale getirmek. Evet.
Ve yine şöyle Nisa yüz elli yedinci ayette, ama oraya daha gelmedim. Benim demek istediğim Kur'an-ı Kerim üzerinden gidiyoruz. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Muhammed Nebi'yi öldürmek istediler. Öldüremediler. Buradaki öldürmek istemeleri fiziki olarak değil, değerler anlamında kendi anlayışlarını, zihniyetlerini Allahu Teala'nın Muhammed Nebi'ye bildirdiği anlayış ve değerlerden üstün tutup onu etkisiz hale getirmek. Bunu anladık. Şimdi ayeti tekrar kısaca işleyelim. Onlar şöyle söylüyorlar. Gerçekten Allah bizimle sözleşti, ayetleşti. Şöyle bir Resul geldiği vakit yanında bir kurbanla gelmesi gerekiyor. O kurbanı da bir ateş yutması gerekiyor. Onlara şöyle söyle diyor Allahu Teala. Madem öyle gerçekten size Rasuller geldi önceden. Benden önceden e, benden önceden size Rasuller açık anlaşılır bu dediğiniz delillerle geldi ama siz onları etkisiz hale getirdiniz, katlettiniz. Çünkü cimrisiniz siz. Allah'ın dediği şekilde cömertlik yapmıyorsunuz. Sürekli alıyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Eğer öyle olsaydı benden önceki Rasullerin, Nebilerin dediği şekilde zekatı vermeniz gerekiyordu. Vermiyorsunuz, utanmadan bir de Allah'a fakirdir diyorsunuz. Demek ki yalancısınız siz. Doğru değilsiniz siz. Niye o zaman benden önceki size açık anlaşılır beyinelerle dediğinize göre gelen e, Rasulleri katlettiniz, eğer siz doğru konuşuyorsanız? Ve Allahu Teala devamında fe in kezzebuke, bu dediğine rağmen seni yalanlarlarsa fakat kuzibe rusulun min kablik, senden önceki rasulleri de bil ki böyle yalanladılar. Yalanladılar. Câ'u bil beyinat. Onlara açık anlaşılır delillerle dedikleri şekilde kurbanı yakan, yutan ateşle geldiler. Ve zübur, demir kütlelere yazılmış kitabelerle, levhalarla, vel kitabi münir, aydınlatıcı yazılmış, parşömen kağıtlara yazılmış kitaplarla her şekilde geldiler yani. Ne yaptılar? Hepsini yalanladılar. Kendi gerçek dışı inanışlarını, değerlerini üstün tutmaya, değerler anlamında Rasulleri, Nebileri katletmeye yemin ettiler. Kendi bildikleri yoldan gitmeye inat ettiler. Mesele böyle diye düşünüyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.